Yarası ağır mı Mehmet Ağa'nın?
Yok, pek değil. Ama sebep olduğum için kahroluyorum.
Sebep sen değilsin. Benim. Benim yüzümden oldu. Ne olur gidelim buradan İbrahim'im.
Gidelim mi?
Evet gidelim. Nereye olursa gidelim. Kaçır beni. Günler uzadıkça korkum da büyüyor. İçimdeki his, Halil'in seni bana yar etmeyeceğini söylüyor.
Fadilem benim. Fadilem.
Halil yahu, Allah aşkına söyle, kim şişirdi gözünü?
Ee, kesin be! Kesin dedim ulan!
Ağam.
Bak evlat, beni iyi dinle. Bu oğlum olacak hergele korkutuyor beni. İleride çok daha kötü olaylar olabilir. Bak oğlum, bu mektubu Süleyman Ağa'ya vereceksin. Al, bu da yolluğun.
Fakat ağam...
Al oğlum.
E, ağam...
Al dedim oğlum, al. Kahya'ya atını hazırlattım. Hadi durma, tez elden kaçır Fadile'yi. Süleyman Ağa gereken yardımı yapacaktır size. Hadi.
Anlamam. Bir beş daha yapacağız, anlamam.
Hop, kaşınma be kardeşim. Kaşınma ya.
Çık postanı.
Doğru dürüst yemeğini yesen olmaz mı yani ha?
Hadi hadi.
Eh, madem ki kaşındın oynayalım bari.
Bugün çenen düştü senin ha.
Sen de bu para, bende de bu zar olduktan sonra sabaha kadar oynarız arkadaşım.
İşte oğlum hazır. Sana kendi atımı veriyorum. Yolun açık olsun.
Sağ ol ağam.
Hadi oğlum, Allah mesut etsin.
Sağ ol.
İbrahim.
Aç.
İbrahim'im.
Fadilem. Hadi durma. Tez hazırlan, gidiyoruz. Kaçıyoruz buradan.
Kaçıyor muyuz?
Evet, hadi.
Halam, halam ne olacak?
Halan mı? Şey... At üçümüzü birden taşıyamaz. İleride durum düzelince alırız yanımıza, ha? Hadi durma. Sıkı giyin. Gece çölde ayaz olur.
Hı hı.
Barbut mu oynuyoruz yoksa tavla mı ha?
Hadi bırak tantanayı da oyununu oyna be hadi.
Allah Allah! İstersen fincanla oynayalım ha?
Neyle oynarsan oyna.
Allah Allah!
Ağam bir dakika.
Git işine be.
Ağam çok mühim. İbrahim Fadile'yi kaçırmaya gitti.
Ne?
Destur de be! Bu ne biçim giriş? Görüyorsun uyuyorum.
Onların kaçmasına sen yardım ettin değil mi?
Evet, ne olacak?
Bulacağım onları baba.
Ha, onlar çoktan yolu yarıladılar bile.
Dünyanın öbür ucuna kaçsalar bulacağım onları.
Kes be! Defol! Defol! Ulan, Allah'ım bu oğlan zamansız öldürecek beni. Serin gel.
Bin lira da!
Serin gel dedik, yükleniyor be. Yüklen bakalım, yüklen, öyle olsun. Ah.
Ha, iş yok. <laughs> Hep yok!
Ulan köpek gibi şansın var be.
Hep sen kazanacak değilsin ya! İşte böyle! Hadi hadi devam edelim hadi.
Üzülme Ökkeş.
Ver şu ceketi.
Başka sefer sen kazanırsın.
Üzme kendini Ökkeş. İstersen kumarda kaybettiğinin yüz misli fazlasını kazandırırım ben sana.
Hadi hadi bakalım at
Kimsin sen?
Üç nal çiftliğinin kahyası Recep.
At zarını, at zarını hadi salla biraz hadi salla salla.
Üç nal çiftliği mi?
on on beş güne kadar evlenecektik. Ama o İbrahim denen adam kaçırdı yavuklumu. Ağalık şerefim söz konusu. Anlıyor musun?
Bunlar beni ilgilendirmez. Sen paradan haber ver.
Peki ya bulamazsan? Ya getiremezsen?
Şüphem vardı da neden çağırdın beni?
Tamam tamam. Sana güveniyorum. Anlaşalım. Ne istiyorsun?
Bir yüzlük.
Yüzlük mü?
Evet. Yarısı peşin, yarısı da işin tesliminde.
Çıldırdın mı sen be? Biraz serin gel bakalım.
Pazarlığı sevmem. Konuştukça da fiyat artar.
Aa, İbrahim'im geçmiş.
Ha?
Vallahi geçmiş yaran.
Ha.
Hiçbir şeyin kalmamış. <laughs>
Hadi, gecikiyoruz. Gel.
Ökkeş, biz hazırız. Hadi Ökkeş, hadi.
Geliyoruz.
Ne zaman bir işe çıksak kız kardeşinin kabrine uğrar. Herhalde ona uğur getiriyor olmalı.
<laughs> Kim bilir, belki de günahlarını affettirmeye çalışıyordur. <laughs>
Çabuk yıka. Sen de traktör biter bitmez öndeki tarlayı süreceksin.
Peki Kaya.
Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Yusuf Ağa'nın çiftliği değil mi?
Evet.
Ee, şey, kendileri nerede acaba?
Dünkü gün Ankara'ya gittiler. Bakanlıkta bir işleri vardı. Ben çiftliğin kahyası Sait. Bir yardımım dokunursa sevinirim.
Bizi üç nal çiftliğinin sahibi Mehmet Ağa gönderdi. Bu mektubu ağanıza verecek, kısa bir zaman için misafiriniz olacaktık.
Ağamızın misafiri bizim misafirimizdir. Hele atlayın attan, ne duruyorsunuz? Hacer! Koş kız, misafirhaneyi hazırla!
Hemen şimdi!
Durmuş, sen de ayran getir!
Hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hadi sallanmayın!
Sağ ol.
Buyurun. Buyurun Salim Baba.
Sağ ol evlat.
Buyurun. Buyurun. Kim bunlar Salim Baba?
Ökkeş ve adamları belalıdırlar ha.
Belalı. Hoş geldiniz ağalar, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldin oğlum.
Size sıcak bir çay mı yoksa soğuk bir ayran mı ikram edeyim?
Önce atları sula, sonra da ayranları getir.
Tabii ağam, şimdi.
Bir atlı arıyoruz. Görmüşlüğünüz var mıdır? Gördün mü baba?
Nasıl bir atlıdır evlat?
Bir at üzerinde iki kişi, biri kız olacak.
Ben gördüm. Dereköy'ün yalağı başında gördüm.
Hangi yöne gittiler?
Orasını bilmem. Yalakta atlarını suluyorlardı. Uzun bir yoldan gelmişe benzerlerdi.
Gel, gel, gel kızım, gel. Gel, gel, gel yavrum.
Ya! Hadi bu taraftan, izlerini yakaladık.